Çiçekler öğleden sonra yenilensin. Klimaları da sık sık kontrol edelim. Bir sorun olursa şirketi arayalım, tamam mı?
Hayatım.
Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk. Seni görmeyi beklemiyordum. Yine belki bir yerlerdesindir diye endişeyle geldim.
Arayamadım, kusura bakma. Yani eve çok geç geldim, çok yorgundum, bayılıp kalmışım.
Şimdi ne durumdasın? Hadi gidelim.
Maalesef. Arda Türkmen bize bir şans daha verdi. Akşam gelecek, hazırlık yapıyoruz.
Öyle mi? Çok sevindim. Akşam aile yemeğini unutmadın değil mi?
Unutmadım tabii ki. Yani burada işim çok uzun sürmeyecek zaten. Servise başlar başlamaz çıkıp gelirim.
Ben de sizinkilere bir hediye almak istiyordum. Seni alayım, beraber gidelim. Senin fikrini de alayım istedim. Ama yine iş başa düştü anlaşılan.
Bu geceyi atlatalım. Söz, kendime izin yazacağım.
Sevgilim, mesele senin bana vakit ayırıp ayırmaman değil. Mesele o ilkel, içgüdülerini kontrol edemeyen adamın hala burada çalışıyor olması.
Taylan ama bunu defalarca konuştuk.
Hadi ilk hatasını affettik. İkinciye de susuyoruz. Umarım üçüncüye göz yummayız. Neyse bunları boş verelim. Akşam çok geç kalma. Hazım Bey'i üzmeyelim.
Merak etme, esas babamın bize bir şans daha verecek sabrı kalmadı zaten.
Yani bence de.
Eray. Evet şef. Madalyonun marinesi için Antep fıstığı ve tarhun hazırla lütfen.
Kolay gelsin. Şefim, şöyle kenarda bir konuşalım mı?
Ne oluyor?
Taylan gelmiş, Naz'la konuşuyorlardı. Bu akşam aile yemeği yiyeceklermiş.
İyi, afiyet olsun.
Olmasın. Hazım amcadan onay alma yemeği bu, olmasın. Baba onayı, Naz için çok önemli bak. Vallahi evlilik yolunda level atlarlar, ben sana söyleyeyim.
Ne yapalım? Ne diyorsun?
Bilmiyorum ama yani keşke bir yolunu bulsak da bu akşam Naz'ı göndermesek. Bu işler ne kadar uzarsa o kadar iyi.
Efendim kusura bakmayın, serviste işler uzadı. Gecikmedim değil mi? Naz Hanım gelmeyecek mi?
Yok gelmeyecek. Ceket yeni mi?
Evet efendim.
Ben sana bu kadar maaş veriyor muyum ya?
<laughs> İlahi Taylan Bey ya, kendim almadım ki, Bora Bey'in hediyesi.
Gökhan.
Oğlum senin aklın nerede?
Bir yerde değil şef.
Gökhan, sabahtan beri gözün telefonda. Kız meselesi mi?
Yani şef.
Şeften bir şey saklanmaz. Dökül bakalım.
Kız arkadaşımla kavga ettik. Sabahtan beri bozuk atıyor bana.
İyi o zaman, hadi eve.
Nasıl yani? Kovuldun mu?
Kovulmadın. Seni bu şekilde çalıştırma.
Olmaz şef. İçeride bir sürü iş var. Arda Türkmen gelecek.
Gökhan, mutfakta ilk kural. Dikkat. Bu şekilde çalışırsan kendine de bize de zarar verirsin.
Yapma şef.
Gökhan, kovulmak istemiyorsan marş marş.
Bunların dokusunu pek beğenmedim. Şu senin öndeki daha güzel sanki.
Vallahi canım beni dokusundan çok etiketi ilgilendirdiği için bir bakayım onun fiyatına o kadar güzel miymiş?
Bir sorunumuz var.
Ne oldu şefim?
Gökhan gitti. Yani çok önemli bir işi vardı. Ben gönderdim. Bana acil aşağıda çalışacak biri lazım.
Ay inanmıyorum ya. Ne yapacağız?
Böyle bir günde ne işiymiş bu, erteleseymiş.
Ertelenecek bir şey değildi. Ya orasını karıştırmayın. Kimi bulacağız?
E senin ekipten birisi olmaz mı Ergin ya da diğer arkadaşınız?
Onlar Fransız mutfağından anlamıyorlar.
Yani kimi arayacağız biz şimdi? Düşünüyorum. Şimdi biz başka restoranı arasak böyle bir günde Arda Türkmen geliyor, biz personel istiyoruz. Başkasının kağıdını verir gibi sınavda.
Ama başka bir çözümümüz yok sanırım. O yüzden öyle de rezil olacağız, böyle de rezil olacağız.
Yani sen öyle diyorsan şefim. Arıyorum o zaman.
Dur dur arama tamam.
Bir şey mi geldi aklına?
Kimseye gerek yok şef, ben yardım ederim sana.
Aa, gerçekten.
Hoş geldiniz Taylan Bey.
Hoş bulduk.
İlgileniyorlar değil mi sizinle? Bir isteğiniz var mı?
Yok, bakıyorum ben, teşekkürler.
Bu arada ben özellikle kutlamak istiyorum sizi. Yaptığınız gerçekten inanılmaz. Dün kardeşinize de söyledim bunu.
Ben ne demek istediğinizi anlayamadım, pardon.
Dün Bora Bey'in sizin adınıza yaptığı alışverişten bahsediyorum. Aldıklarının hepsi yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine bağışlanacakmış. Gerçekten çok duyarlı bir insansınız Taylan Bey. Tekrardan tebrik ederim.
Bu olsun.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Şu alışveriş saçmalığını diyorum.
Sayemde bir iyilik yapmış oldun.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Biraz gecikebilirim. Babamı idare et hayatım.
Şş, müdür, müdür. Bak çok güzel bir ceketim var bak. Bak etiketi de üstünde. Müdür, ha müdür. Ver işte 50-100 bir sakal bir şeyler be müdür. Ha müdür. Kaçmasana sıfatsız binti.
Öyle okşar gibi değil. Gücünü görelim.
Ay resmen gözlerim yaşarıyor ya. Ekip ruhu bu işte. Bakın bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Daha güçlü. Daha güçlü ama asla döver gibi değil. Ona sakın et olduğunu unutturma. Evet. Evet.
Ben devam ederim şef.
Tamam.
Evet. Siz hiçbir şey düşünmeden çalışın. Tamam. Bir istek olursa ben buradayım.
Şahane.
Hoş geldin.
Selam.
Selam.
Akşam için ihtiyaç olursa diye geldim de Fırat mutfakta mı?
Fırat mutfakta. Ama sen beni bir dinle.
Ne oldu ki?
Bugün Naz'a kimsenin ulaşmaması lazım da. Hani Kandemir abi de öleceğini bilse asla Naz'ın arkasından iş çevirmez. O yüzden bugün telefonlara sen bakar mısın?
Peki ne diyeceğim arayanlara?
Yani işte işi var de, meşgul de, biriyle konuşuyor de, bir şeyler uydur. Hı? Olur mu? Bak sana güveniyorum.
Merak etme. Ben de.
İyi akşamlar.
Taylancığım her zamanki gibi çok incesin.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sizi görüp de iyi olmamak mümkün mü?
Nasılsınız Azım Bey?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Naz sizinle gelmeyecek miydi?
Naz'ın ufak bir işi çıktı, birazdan gelir. Kardeşim Bora'yla tanıştınız mı?
Hoş geldiniz. O meşhur Bora sensin demek. Abin seni anlata anlata bitiremiyor.
Hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk. Çok memnun oldum.
E hadi masaya geçelim artık ha. Nazcığım da birazdan gelir nasıl olsa. Buyurun.
Buyurun. Buyurun, buyurun gençler. Buyurun.
Meral, çorba için yapıyoruz. Daha ufak yuvalaman lazım. Arkandayım ben. Tamam şef. Eray, biberler közlenmiş. Anlaşıldı şef. Soğanın da az vakti var. İki defa süz lütfen. İki defa.
Bu ikinci zaten şef.
Evet, halasıyım ben. Yani oralardaysa bir görüşmek istiyorum mümkünse. Ha, meşgul. Anladım. Peki o zaman müsait olduğunda beni bir arayabilir mi? İletebilir misiniz lütfen?
Naz telefonunu açmıyor. Şebnem'in de telefonu kapalı.
Neyse o zaman. Naz gelemeyecek herhalde. Artık başka sefere.
Boracığım birazdan gelecek, otur.
Ya kusura bakmayın. Akşam bir yerde çalacaktık da. Şimdi insanları bekletmeyeyim. Çok ayıp olur.
İptal etseydin keşke programını.
Ya bırakın çocuğu gitsin, haklı. Yani Naz Hanım'ın ne zaman geleceği belli değil ki.
Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar o zaman.
Ben size eşlik edeyim.
Yok yok. Gerek yok. Ben hallederim. Sağ olun.
Peki.
Bir daha arayayım.